Emanet yeni bölümde neler olacak? Ali Kiraz'ın intikamını alacak mı? Seher Yaman'ı affedecek mi? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Seher Yaman'ı affetsin isteyenler yorum yazsın, kaç kişiyiz görelim. Dizinin yeni bölümünde Kiraz'ın ölümü hiçbirimizin beklemediği bir şeydi. Ali Kiraz'ın abisini vurdu ama Kiraz'ın acısı hiçbir yere sığmayacak, özellikle de Ali'nin kalbine. Seher Yaman'ı tam affedecekken Kiraz'ın ölüm haberini alacak. Seher Kiraz'ın ölümünden sonra artık Yaman'ı üzmeyecek ve affedecek. Zuhal yaptığı kötülüklerin bedelini hapiste ödüyor. Yaman'ın Selim'i bulup konuşturmasıyla İkbal ve Selim hapse girecek. İkbal ihanetlerinin bedelini en kısa sürede ödeyecektir. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.